Arkadaşlar merhaba. Bugün Mild Hybrid araçlarda, yani Volkswagen'in kullandığı hafif elektrik dediğimiz araçlarda Start Stop'u kullanmalı mıyız? Neden kullanmalıyız ya da neden kullanmamalıyız diye söyleyeceğim. Açıklama yapacağım. Yani şöyle söyleyeyim, şu an Start Stop'um açık. Gördüğünüz gibi ışığa yaklaşırken ayağımı gazdan çektim. Motorum kapandı ve süzülüyorum. Durduğumda yine motorum durmuş bir şekilde bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi durdum. Şu an motorum durmuş arkadaşlar. Start stop'um açık olsaydı ne olacaktı? Yine yelken modunda süzülecektim. Durduğum anda motorum tekrar çalışacaktı arkadaşlar. Burada Start Stop'un drive moddayken, D moddayken arkadaşlar kapalı ya da açık olmasının açıkça bir artısı ya da eksisi yok. Daha doğrusu eksisi var diyebilirim. Çünkü hani şu an mesela Start Stop'umu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle sete basayım. Start Stop'umu kapattım. Start Stop'um kapalı arkadaşlar. Şu an ilerliyorum. İleride bir ışık daha var. Kırmızı yanarsa göstereceğim size arkadaşlar. Hızımı çok kırmızı yandı. Hızımı çok az arttırmak istemiyorum. Şu yolda da araba var. Şimdi ayağımı gazdan çektim arkadaşlar. Motorum kapandı. Yine bakın ışığa kadar geliyorum. Yaklaştım. Duracağım birazdan. Ayağım frende, durdum. Şimdi burada start stop'um açık. Gördüğünüz gibi şey kapalı. Motorum çalıştı. Yani burada drive modda start stop'um eğer kapalıysa ne oluyor? Motor durduğum anda tekrar çalışıyor. Ama start stop'um açıksa tekrar hareket ettiğim zaman motor çalışmaya başlıyor. Orada ışıkta bekleme süresinde ne oluyor? Araç rolantide çalışmaya devam ediyor. Yani açıkçası şunu söylemek istiyorum. Eğer aracı drive modda kullanıyorsanız start stop'u açıp kapatmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Motor yine duruyor, yine çalışıyor. Sadece ışıkta bekliyorsunuz rolantide daha fazla yakıt sarfiyatı oluyor diye, yakıt artıyor diye diyebilirim size arkadaşlar. Yani burada şöyle tekrar söylüyorum, hani yakıt drive modda start stop'u kapatıp açmak, yani daha doğrusu kapatmak yakıt tüketimini arttırıyor. Ama eğer gerçekten start stop'u kullanmak istemiyorsanız bu araçlarda, yani mild hibrit araçlarda yapacağınız şey aracı spor moda almak arkadaşlar. Spor moda aldığınızda araç yelken moda girip motoru kapatmayacağı için tekrar bir kapanma açılma durumu olmayacak arkadaşlar. Bu kapanma açılma durumu olmadığı için start stop'ta çalışmıyor gibi olacak. Diğer türlü start stop'u kapatsanız dahi motor zaten yelken modunda kapandığı için yine kapatma açma işlemini yapacak arkadaşlar.
Hani burada Start Stop'u tabii ki de hani sürekli kapanıp açılması, kapanıp açılması ömrünü azaltacaktır. Tabii ki de spor modda kullanmak Start Stop'un ne diyeyim sağlığı açısından daha iyi. Çünkü sürekli kapanıp kapanıp açılmayacağı için tabii ki de daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar.